Bir darbe girişimi var. Hükümete karşı, halka karşı. Şimdi bu darbenin hedefi büyük. Sadece hükümeti düşürme değil, Türkiye'yi düşürme. Eski darbeler sadece hükümeti düşürmek için uğraşırlardı, eski darbeciler. Şimdiki darbeciler uluslararası darbeci. Artık bizim çocuklar yapıyor değil. Bizim çocuklarla birlikte biz de yapıyoruz. Biz de bu işin içindeyiz. Darbenin amacı hükümeti düşürmek değil. Darbecilerin amacı bu değil. Son darbeciler, bugünkü darbecilerin amacı Türkiye Cumhuriyeti'ni düşürmek. Suriye yapmak, Irak yapmak, Mısır yapmak, Libya yapmak. Ama Kadir Şinas, Türk halkı Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu oyuna dur diyecektir. otuz Mart'ta da bunu göreceğiz. Onun için ben hep şunu söylerim. otuz Mart seçimleri partiler arası bir seçim değildir. otuz Mart seçimleri ülkeler arası bir seçimdir. Önümüzde çok partinin amblemi yok. Önümüzde iki tane amblem var. Türkiye'yi destekleyenler, Türkiye'yi köstekleyenler. Halk tercih edecek. Parti burtu meselesi değil. Köstekleyenlerin içerisinde iyi niyetli kardeşlerimiz olabilir. Bilmeden oyuna gelebilir. Kemal Sunal'ın filmindeki buzdolabı reklamı gibi Kemal Sunal'a inanıp o buzdolabını alabilirler. Ama kapıları ellerinde kalacak. Dolayısıyla bunu yapmayın. Bu ülkeye hep birlikte sahip çıkalım. Siyasete gelince sandıkta herkes boyunun ölçüsünü alır.
Milliler ve gayrimilli.
Milliler ve gayrimilliler. Gayrimillilerin içerisinde bilmeden bulunan arkadaşlarımız olabilir. Bizim bağırmamız, çağırmamız ondandır. Onları uyandırmaya çalışıyoruz. Paralel bir yapı oluşturarak C H P'yi devşirmiş olabilirsiniz. Paralel bir yapıyla C H P'ye hakim olabilirsiniz. Bugünkü yönetim dünkü C H P'nin paralelidir. Ve bunlar şu anda C H P'deki kavga Amerikalılaşmak isteyen bir C H P ile halklaşmak isteyen bir C H P arasında kavga vardır.
Yalnız manşetlik bir şey söylüyor Savcı Sayan.
Buyurun kardeşim.
Ya bugünkü C H P dünkü C H P'nin paraleli diyor. Para, paralel C H P'den bahsediyor.
Evet. Evet.
Ya ilk kez ilginç bir şey.
Bilerek, tasarlayarak, planlayarak, tahammüden söylüyorum.
Tamam.
Ezbere konuşmuyorum. Bugünkü C H P'nin son söylemlerine baktığımızda C H P yönetimi, C H P demiyorum, kurumsal kimliği bu ülke için önemli şeyler yapmıştır. Bugünkü C H P'nin yönetimine baktığımızda, söylemlerine baktığımızda
Sağcılaşan, sağcılaşan bir C H P mi?
sağcı mağcı değil kardeşim, ne alakası var? Bunlar operasyon. Bunlar halkın gözünü boyama operasyonları. Ne oldu? Biz doksan yıldır kendi içimizde bir adam bulamadık mı aday yapmak için de Mansur Yavaş'a muhtaç olduk?
İşte onun için diyorum sağcılaşan bir C H P mi acaba?
Ne oldu? Dün, daha dün AK Parti adayıydı Lütfü Savaş. Dün, dün belediye başkanıydı.
Belediye başkanı.
Adayı göstermiş olsalardı bize gelir miydi?
Ama orada Sabahat Akkiraz falan işte mesela bayağı bir ne oluyoruz diyor.
Ya herkes ne oluyoruz diyor da C H P'de şu andaki kavga Amerikalılaşan bir C H P'yi destekleyenlerle halklaşmasını isteyen bir grup çatışıyor. Ben C H P'nin halklaşmasını isteyen gruptanım. Amerikalılaşmak isteyen grup bizim paralelimizdir. Eski C H P'lilerin paralelidir. Organizeli bir şekilde yürütülüyor. Kılıçtaroğlu da bunun farkında değildir belki. Günahını almayayım. Bizi uçuruma götürüyorlar. Yapmayın, etmeyin. Bu partiye de yazık etmeyin. Bu memlekete de yazık etmeyin. Söz hakkı gelirse yine konuşuruz.